Salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed. Gavsul Azam'dır namı, Bazul Ecem lakamı, Bağdat'tadır makamı, Abdülkadir Geylani, Abdülkadir Geylani, Abdülkadir Geylani.
Adın her gün anılır nice güzel mecliste, hafıza nasip olsun.
El sallayın kameraya. Kameraya el sallayın orada.
Gel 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 abi gel. Gel. Dikkat et abi, dikkat et.
Hoppala, gel bakayım. Tavşan mı yapalım bir tane? Tamam, o zaman bunu kırmızıya boyamamız lazım. Bekle, şimdi kırmızıya boyayalım.
Sakal yapayım sana.
Efendim otuz sıfır dört iki bin yirmi üç tarihinde, yani geçtiğimiz pazar günü Allah rızası için aile olarak yirmi beş yetim, öksüz ve fakir çocuğumuzun sünneti vardı. Yaptık çok şükür, alnımızın akıyla başardık elhamdülillah. Çocuklarımızın ağırlığı yetim, öksüz, gariban, ihtiyaç sahibi aileler, aileler. Bu çocuklarımızı <clears throat> giydirdik, kuşattık.
Genel sağlık kontrollerinin hepsini üstlendik. Ee, çok şükür düğünümüzü yaptık. Düğünümüze gelen siyasi olsun, mülki ve erkandan, mülki idare amirlerinden, e, bütün Urfa halkımıza gösterdikleri ilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz hepsine. hepsine. İnşallah e, Kurban Bayramı'ndan sonra elli çocuğumuzu hedefliyoruz. Muhtaç, ihtiyaç sahibi insanlardan, ailelerden olmak üzere. İnşallah onu yine yapacağız. Bu etkinliklerimiz devam edecek. Ben ben şahsen e, eskiciyim. Eskiciyim, yani sokaklarda dolaşan eskiciyim. E, seviyoruz Allah rızası için. İnfak yapmayı, tasadduk yapmayı seviyoruz. Ve bu e, sünnet olayımızda, hayırlı işimizde bize destek olan maddi manevi, bizim de bu çorbada tuzumuz olsun diyen maddi manevi bütün dostlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. İnşallah bu tür etkinliklerimize e, aile olarak devam edecek.